Evet. Değerli arkadaşlar, sevgili Torbalı dostlarımızla bugün çok güzel bir parkurdayız. Evet güzel insanlar, hepinize günaydın.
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 İzleyenlere selam olsun. Farklı bir parkur, farklı bir güzellik.
Doğayı sevelim, doğa bizim havamız, suyumuzdur, hayatımızdır.
Doğada mutluyuz İsmail Hocam'la.
Bey bana yasak koyma.
Seni Kazım abiye havale ettim.
Her şey çok güzeldi, hava güzel, teşekkürler.
Harikasın Gabedak. İyi ki Gabedak.
Gabedak.
Her şey çok güzel olacak. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız.
İyi ki hep beraberiz arkadaşlarım. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Dağlar özgürlüktür. Güzel bir hafta sonuydu.
Nefis.
Be happy.
Yes. Sultan Hanım sen de hoş geldin. Fikret Bey siz de hoş geldiniz.
Selam. Ağırlayacak onları. Hey özgürlük. En büyük Gabedak.
En büyük sizlersiniz. Sağ olun.
Duygularımızı.
Şu başkanın gözünü patlatmak lazım.
Evet bugün 3 tane artçımız var. Hepsi birbirinden yakışıklı artçılar.
3 tane artçı var bugün zengin.